Okuyan bütün üniversite öğrencilerimizden birinci ikametgahını, tabii burada bir şart var, birinci ikametgahını Edirne'ye taşımalarını bekliyorum. Taşıdıkları takdirde kendilerine yüz yirmi T L'lik e, katkı yapacağız.
Edirne Belediyesi ikametgahını taşıyan üniversite öğrencilerine yüz yirmi T L'lik destek vereceğini açıkladı. Kampanyayı anlatan Belediye Başkanı Recep Gürkan, Edirne'nin tabela nüfusunun yüz elli bin iki yüz olmasına rağmen fiili olarak yaklaşık yüz doksan bin kişinin yaşadığını söyledi. İller Bankası'nın belediyelere nüfusuna göre pay verdiğini ifade eden Gürkan, şimdi biz Edirne Belediyesi olarak İller Bankası'ndan yüz elli bin iki yüz kişilik katkı payı alıyoruz ama yüz doksan bin kişiye hizmet veriyoruz dedi.
Şimdi Edirne'nin nüfusu arkamızdaki tabelada da gördüğünüz gibi yüz elli bin iki yüz. Ama Edirne'de baktığımızda fiili olarak yaklaşık yüz doksan bin kişi yaşıyor. Tabii İller, İller Bankası belediyelere, belediyenin e, Türkiye genelinde o ay toplanan vergi gelirlerinden, gelirlerinden belediyenin nüfusuna göre de bir pay veriyor. Şimdi biz Edirne Belediyesi olarak işte yüz elli bin iki yüz kişilik İller Bankası'ndan katkı payı alıyoruz ama hizmet verdiğimiz e, nüfus sayısı yüz doksan bin yaklaşık olarak söylüyorum.
Edirne merkezde otuz iki bin civarında üniversite öğrencisinin olduğunu anlatan Gürkan şunları söyledi. Biz İller Bankası'ndan belediye olarak aylık yaklaşık otuz T L civarında bir para alıyoruz. Ben de o yüzden dedim ki öğrenci kardeşlerimize gelin Edirne'ye birinci ikametgahını taşıyın. Biz de size yüz yirmi T L'lik minibüslere biniş kartı verelim ya da bu parayı size nakit olarak verelim. Her ikisi de olabilir. Böyle bir proje yaptık.
Özellikle Edirne merkezde otuz iki bin civarında üniversite öğrencimiz var. Bu ama bu üniversite öğrencilerimizin neredeyse işte beş bin gibi çok az bir rakamı birinci ikametgahını, kanun gereği ikinci ikametgahı da var, yani geçici ikametgahı, birinci ikametgahını Edirne'ye taşımış durumda. Biz de belediye olarak bunu gidermek ama bunu giderirken de hadi gelin Edirne'ye ikametinizi taşıyın, öğrencilerimiz için söylüyorum bunu sadece. Öğrencilerimize hadi gelin ikametinizi Edirne'ye taşıyın dediğimizde kimse gelmiyor. Tabii ki teşvik etmek gerektiğini düşündük, bir cazip hale getirmek gerektiğini düşündük. Biz İller Bankası'ndan belediyeler aylık yaklaşık otuz lira, bu vergi gelirine göre değişiyor ama aylık yaklaşık otuz lira bir para alıyoruz. Ben de o yüzden dedim ki öğrenci kardeşlerimize gelin Edirne'ye birinci ikametgah olarak ikametgahınızı taşıyın. Biz de size yüz yirmi liralık e, biniş kartı, yani minibüslere biniş kartı verelim. Ya da e, bu parayı size nakit olarak verelim. Her ikisi de olabilir. E, böyle bir proje yaptık. E, dünden bu yana e, gerçekten çok olağanüstü bir ilgi var öğrencilerden. Ben Edirne'de okuyan bütün üniversite öğrencilerimizden birinci ikametgahını, tabii burada bir şart var, birinci ikametgahını Edirne'ye taşımalarını bekliyorum. Taşıdıkları takdirde kendilerine yüz yirmi T L'lik e, katkı yapacağız. Minibüs ücretlerine, biniş e, kartına katkı yapacağız ama e, şunu da söylemek istiyorum. Onlar da o tür şeyler de geliyor, bilgiler de.
Efendim işte e, ikametgahı taşıdıktan bir ay, iki ay sonra tekrar geriye e, taşırlarsa ne olacak? Onu tabii hem takip edeceğiz, e, nüfus müdürlüğüyle beraber hem takip edeceğiz. Hem de ben e, hiç kimsenin o bir iki ay için bu kadar bir zahmete gireceğine düşünmüyorum, ihtimal vermiyorum.
Öğrenciler tarafından dünden bu yana projeye yoğun ilginin olduğunu söyleyen başkan, ben Edirne'de okuyan bütün öğrencilerimizden birinci ikametgahını taşımalarını bekliyorum. Bu hem İller Bankası'ndan belediyemizin aldığı payı arttıracak hem de milletvekili sayımızı arttıracak dedi.
Trakya Üniversitesi'nde okuyan öğrenci kardeşlerimizi Edirne'de birinci ikametgahı olmayanları birinci ikametgahlarını Edirne'ye taşımaya bekliyoruz. Bu hem İller Bankası'ndan belediyemizin aldığı payı artıracak hem de milletvekili sayımız yine üçte kaldı. En azından bu sayıyı da artıracak. E, milletvekili sayımız önceki yıllarda olduğu gibi dörde çıkacak. Çok fazla telefon var, e, mesajlar var. İşte e, inanmayacaksınız, Muş'tan arayan var. Her yerden arayan var. E, bakalım böyle bir karar aldık, uygulayacağız bu kararı. Vatandaşlık görevini yerine getirsin herkes diyorum ben. Yani bu kentte yaşıyorsak, bu kentin hizmetlerinden yararlanıyorsak o zaman bu kente bir katkımızın da olması gerekir diye düşünüyorum.
Trakya Üniversitesi öğrencilerinden Pınar Metin yüz yirmi T L'lik katkı nedeniyle ikametgahını taşıyabileceğini söyledi.
Yani öğrenciyiz sonuçta, taşıyabiliriz, olabilir.
İkametiniz burada değildi.
Yok, değil.
Şimdi aldırmayı düşünüyor musunuz?
Olabilir belki.
Evet. Teşekkür ederim.
İkametgahını şu ana kadar almadığını belirten Canan Emek ise ailesinin Tekirdağ'da yaşadığını, kendisinin sadece öğrenci olduğunu ve o nedenle ikametgahını taşımayı düşünmediğini anlattı.
Yani ailem orada yaşıyor. Ben burada sadece öğrenciyim.
Düşünmüyorsunuz yani.
Yani düşünmüyorum maalesef.